Sevgili beşler merhabalar. Hepinize iyi çalışmalar. Yeni bir videoyla, yeni bir çalışmayla birlikteyiz. Sizinle birlikte Sosyal Bilgiler dersi beşinci sınıf ikinci dönem ikinci yazılısına yönelik çok güzel bir hazırlık çalışması yapacağız. Eğer hazırsanız videomuza geçelim. Videomuza geçmeden önce destek amaçlı kanala abone olmayı, beğenip yorum yapmayı, kanalı arkadaşlarınıza önermeyi unutmuyorsunuz. Eğer hazırsanız videomuza geçelim. Şimdi hem kazanımız, kazanımlarımıza yönelik aynı zamanda sorularımız, e, bu umarım bu sınavda yüz alırsınız. E, seneyi çok güzel bir puanla bitirmiş olursunuz. Şimdi eğer hazırsanız şimdi ilk sorumuzu okuyup hep beraber ne yapalım? Cevaplayalım, anlayalım. Toplum düzenine etkisi bakımından etkin vatandaş olmanın e, önemine yönelik bir e, soru sevgili beşler. Şimdi Ayşe okul çıkışında kaldırım yerine yolda yürümeyi tercih ediyor. Okan ise yaya geçidini kullanmaya dikkat etmekte ve trafik kurallarına uymaktadır. Şimdi sence, sizce hangi öğrenci etkin vatandaş davranışı sergilemektedir? Nedenleriyle açıklayınız. Şimdi bir tanesi nerede yürüyor? Yolda, kaldırım yerine yolda. Diğeri ise e, hem yaya geçidini kullanıyor ama aynı zamanda bir de trafik kurallarına da dikkat ediyor bu e, iki öğrenci. Şimdi etkin vatandaş neydi sevgili beşler? Etkin vatandaş hakkını, hukukunu bilen, sorumluluğunu da yerine getiren toplumdaki bilinçli bireylerdi. O zaman şöyle buraya ne yazalım? Etkin vatandaş. Bunu bir yazalım. Tanımı şuydu. Haklarını bilen ve isteyen virgül sorumluluklarını bilen ve yerine getiren bilinçli kişilere biz ne diyorduk? Etkin vatandaş. O zaman sizce etkin vatandaş Ayşe midir? Yoksa trafik kurallarına uyan, yaya geçidini kullanan Okan mıdır? Tabii ki burada etkin vatandaş arkadaşlar Okan'dır. Çünkü Okan kurallara, kaidelere uyuyor, sorumluluklarını biliyor. Ona göre e, kaldırımda yürümesi, yaya, yaya olan bir kişi yolda değil, yaya olarak nerede? Ee, arkadaşlarım tabii ki kaldırımda yürümeli değil mi? Yaya geçidini kullanmalı. Oysa ki Ayşe bütün kuralları hiçe sayıyor. Arabaların E, kullanması gereken nereyi kullanıyor? Yolda yürümeyi tercih ediyor. Bu da kendi canı tehlikeye de atıyor. O zaman bunu yazdığımızda yirmi puanımızı alırız. Çünkü Okan'dır. Nedeni nedir? Çünkü Okan etkin bir vatandaş. Okan haklarını biliyor. Okan sorumluluklarını biliyor ve buna göre davranıyor. Şimdi etkin vatandaşın ne olduğunu anladık mı? Anladık muhtemelen. O tekrar edelim. Etkin vatandaş şu: haklarını bilen ve bunları isteyen, kullanan kişi, sorumluluklarını bilen ve bunların gereklerini yerine getiren bilinçli insanlara biz etkin vatandaş diyoruz. Sevgili beşler, şimdi geldik ikinci sorumuza. Temel insan hak ve sorumluluklarının önemini sorgulayabilme kazanımına yönelik güzel bir soru. Bir okulda öğrenciler okul yemeklerinden memnun olmadıklarını belirterek görüşlerini okul yönetimine bildirmişlerdir. Ancak okul yönetimi bu görüşleri dikkate almamış ve bu öğrencileri de bir de disipline sevk etmiş. Yani öğrenciler demiş ki hocam, öğretmenim bu yemekler güzel değil, daha güzel yemekler istiyoruz. Bunun için önlem alabilir misiniz? Okul yönetimi bunları hem dikkate almıyor hem de bunları alıp nereye sevk ediyor? Disipline sevk ediyor. Şimdi biz bunu temel insan hakları çerçevesinde ne yapacağız? Değerlendireceğiz. Biz biliyoruz ki e, bütün insanlar, değil mi? Bütün insanlar en temel haklardan biri olan beslenme hakkına sahiptir. Öğrenciler, öğrenciler, öğrencilerin diyelim, öğrencilerin talebi talebi yerindedir. Oysa okul yöne, yönetimi önlem alması gerekirken yanlış yapmıştır. Bunun yerine yerine öğrencilerin taleplerini dikkate alarak önlem almalı. Bunu yazdığımızda muhtemelen kaç puanımızı alacağız? yirmi puanımızı alacağız sevgili beşinci sınıflar.
Sevgili beşinci sınıflar, bir ihtiyaç halinde ve sorun karşısında başvurulabilecek kurumlar hakkında bilgi toplayabilme e, kazanımı. Şimdi şöyle, mahalle parkında oyun gruplarının birçoğu kırılmış. Bazı salıncak çocuklar için tehlike oluşturmaktadır. Bu durum çocukların oyun oynama hakkını engellemektedir. Bu sorunla ilgili belediyeye yazılacak bir dilekçe e, örneği yazınız. Şimdi dilekçe biliyorsunuz nedir? Dileğimizi, isteğimizi resmi kurumlara yazılı olarak bildirme. Biz bu dilekçeyi böyle e, arkadaşlar tanımlıyoruz. Peki dilekçeyi nasıl yazıyoruz? Böyle bir e, arkadaşlarım e, bir dilekçe örneği oluşturmaya çalışalım. Dilekçe önce yazarken hangi kuruma yazacaksak büyük harflerle onun ismini yazıyoruz. Mesela e, Beyaz, Beyaz diyelim ki Beyaz Göl Belediyesi'ne. Daha sonra büyük harflerle bunu yazdıktan sonra alt kısma dileğim, dileğimizi yazıyoruz. Sevgili arkadaşlarım mesela e, ne diyeceğiz? Biraz paraf içeriden başlıyoruz. E, mahallemizde de bulunan e, oyun parkındaki oyun alanının yenilenerek yenilenerek tekrardan hizmete sunulmasını talep ediyoruz. Gereğinin yapılmasını arz ederiz ya da ederim. Bunu yazdıktan sonra e, arkadaşlarım sağ tarafa ad, soyad, imza, sol tarafa ise işte adres e, ve gerekli telefon olabilir, yazabilirsiniz. Muhtemelen bu bunu yazdıktan sonra bu şekilde. Demek ki dilekçe nedir sevgili arkadaşlarım? Bir kuruma, bir e, resmi kuruma dileğimizi, isteğimizi resmi olarak bildirmeye biz dilekçe diyoruz. Genelde resmi kurumların isimlerini büyük harflerle yazdıktan sonra dileğimizi yazıyoruz. Sol tarafa adres, telefon bilgilerimizi, sağ tarafa ad ve soyadımızı imzamızı atarak bu kuruma veriyoruz. Muhtemelen bunu da yazdığınız zaman yirmi puanı almış olacaksınız. Sevgili beşler, geldik dördüncü sorumuza. Kaynakların verimli kullanımın doğa ve insan üzerindeki etkisini yorumlama e, kazanımına yönelik bir soru. Bir okulda öğrenciler atık kağıtları biriktirip geri dönüşüm kutularına atmaktadır. Bu kağıtlar daha sonra defter yapımında kullanılmaktadır. Siz de yaşadığınız çevrede buna benzer e, kaynak kullanımına örnek e, yazınız ya da örneğini yazınız. Mesela bizim bulunduğumuz çevrede genelde e, arkadaşlar özellikle de e, kullandığımız Kullandığımız plastik malzemeler değil mi? Bunlar genelde toplanıyor, tekrardan geri dönüşüm e, merkezlerine gönderilip kullanılabilir bir ürün olarak e, bize tekrar geri dönüyor. Bu da önemli, plastik. Mesela metal malzemeler olabilir. E, örneğin özellikle de yıkılan e, ya da geri dönüşüm çerçevesinde e, yıkılan inşaatlardan, binalardan çıkardığımız demir malzemesi, bunun da tekrar e, kullanılabilir duruma getirilerek e, bir ürün olarak bize sunulması. Bu da buna örnektir. Muhtemelen bunu da yazdığınız zaman yirmi puanımızı daha almış olacağız sevgili beşinci sınıflarım. Sevgili beşler, geldik beşinci sorumuza. İhtiyaç ve isteklerini karşılamak için gerekli bütçeyi planlayabilme e, kazanımına yönelik bir sorumuz. Ali Bey bilgisayar almak istemektedir. Ancak hem ihtiyaçlarını karşılaması hem de bütçesini zorlamaması için dikkatli bir karar vermelidir. Ali Bey bu kararı verirken kendisine sorması gereken iki soruyu yazınız. Şimdi ne alıyor? İhtiyaç e, var değil mi? Bilgisayar. Şimdi bilgisayar alması lazım fakat e, şimdi hem ihtiyacını karşılaması gerekiyor hem de bütçesini zorlamaması lazım. O zaman Ali Bey kendisine ne sormalı? En önce şunu sormalı. E, gerçekten bilgisayar ihtiyacım var mı? Yani e, hani bu tasarruf çerçevesinde ya da işte e, israf olmaması açısından gerçekten eğer sizin bir bilgisayarınız varsa ikincisine ihtiyaç yoktur değil mi? O zaman şunu sorması lazım. Gerçekten benim e, bir kişi olarak, bir birey olarak bir bilgisayara ihtiyacım var mı yok mu? Eğer bilgisayara gerçekten ihtiyacı varsa almalı. İkincisi şunu sormalı. Bu ihtiyacı, şunu bir silelim. Bu bilgisayarı alırsam bütçemi zorlar mı? Ya da bütçemi sarsar mı? Yani buna verecek param var mı? Bunu alabilir miyim? Bunların ikisini sormalı. Ee, gerçekten yani biz e, ihtiyaçlarımızı e, arkadaşlar e, karşılarken şuna kesinlikle karar vermemiz lazım. Sevgili beşler, e, ihtiyacımız var mı yok mu? Bir bu. İkincisi e, bunu eğer yaparsam, bunu alırsam, bu e, ihtiyacımı giderirsem buna verecek param var mı? Bunu karşılayabilecek e, bütçeye sahip miyim değil miyim? Bunları mutlaka sormalı. Dolayısıyla bunu da yazdığınız zaman yirmi puanınızı daha alırsınız. O zaman E, bu seneyi arkadaşlar bir yüz daha alarak kapatmış oluruz. Umarım başarınıza katkısı olur. E, ikinci dönem, ikinci sınıf, şey ikinci yazılıya yönelik bir beşinci sınıfa yönelik bir hazırlık çalışması yaptık. Umarım başarınıza katkısı olur sevgili beşler. Beğeni ve yorumlarınızı yapmayı unutmuyorsunuz. Kanala arkadaşınıza önerirseniz çok sevinirim. Hepinizi seviyorum. Sevgiler, selamlar, iyi çalışmalar hepinize.